Neyse size kolay gelsin. Yarın da sınav için başarılar diliyorum.
Ara verdik, gel işte.
Görüşürüz. Hadi devam ediyoruz.
Anne.
Dükkanda bir şey unuttum, hemen geliyorum.
Sana doya doya sarılacağım gün bir gelse. Saçlarını koklayarak uyusam. Sabah uyandığımda yanımda sen olsan.
Cemre!
Uyumamış.
Hadi git. Geç kaldın diye kızmasın.
Sıkıldım artık bu kapı önündeki vedalaşmalardan.
Sabret. 1,5 yılımız kaldı.
1,5 yıl.
En fazla. Okul bitince hemen nişanlanıyoruz. Ondan sonra ben doğruca kısa dönem.
Askerliğimi yapacağım, sonra geleceğim, hemen evleneceğiz.
Çok duydum diyorsun ya. Ama az kaldı işte.
O 1,5 yıl en az 2 olur. Sen askerden döner dönmez evlenemeyiz ki. Hazırlık lazım. Ben öyle her şeyim tamam olmadan evlenmem.
Tamam, ben de.
Hiç eksiğimiz olmasın. Para derdimiz olmasın. Didişmeyelim. Birbirimizin keyfini çıkaralım.
Merak etme. Her şeyimiz tam olacak. Eksiksiz. Söz. Rahat rahat yaşatacağım seni.
Güveniyorsun bana değil mi?
Cemre! Sanki çok erken dönmüşsünüz gibi bir saatte kapı muhabbeti.
İyi akşamlar Gülten Hanım. Kusura bakmayın benim yüzümden.
Ha, ben de onu diyorum işte. Madem söylediğiniz saatte gelmeyeceksiniz.
Anne.
Ha niye saat veriyorsunuz?
Tamam, iyi akşamlar. Bir daha olmaz, kusura bakmayın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Ne oluyor sana?
Kendini bu kadar ortalara atmana sinir oluyorum. Burnunun içine gireceksin neredeyse. Güney, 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 güney. Ne oluyoruz? Sen böyle pohpohladıkça o da kendini bir şey sanıyor.
Bütün gece yine neler kurdun sen? Hı? Yine neyle doldurdun kendini acaba?
Ay yapma. Bütün gece düşündüm evet. Ben anneyim, düşünüyorum. Ne olacak, nasıl olacak, bu kız hayatını nasıl kurtaracak diye içim içimi yiyor evet.
Anne, benim planlarım var.
Senin planların bu kapının 50 metre ötesine gitmiyor. Tekinoğlu fırınının üst katına kadar senin planların görüyoruz.
Biz evlenince orada oturmayacağız bir kere.
Oldu. Görürsün bakalım. Önce paldır küldür evleneceksiniz. 2 gün sonra da fırında çalışmaya başlayacaksın. Ya da o el bezi annesiyle kocanın kayınpederinin çamaşırlarını yıkayıp komşu gezmesine gideceksin. Gözünü açmadan bir de çocuk alırsın eline.
Sen beni kıskanıyorsun ha.
Evet. Yani öyle şahane bir kısmetim var ki yani öyle fevkalade bir aileye gelin gidiyorsun ki kıskançlıktan çatlıyorum evet.
Güney çok düzgün bir çocuk, geleceği parlak ya. Bunu daha kaç kere konuşacağız?
Armut dibine düşer kızım. Onun babası Sami Tekinoğlu, Allah'ın hödüğü. Karısını dayaktan nasıl tırsıtmışsa kadına merhaba demek için elini uzatıyorsun. <laughs> Ne merhaba diyor. Gözler de böyle. Gül sen gül. <laughs> Senin de ondan bir farkın olmayacak. Bir tutturmuş Güney Güney. Güney sana ne hayat yaşatabilir be? Aç gözünü aç. Bu gençlik bir daha gelmez. O insanlara mı layık görüyorsun kendini ha? Ömür boyu kuruşu beş kuruş yapmaya mı çalışacaksın? Yahu mutsuz olacaksın, yazık değil.